Sahabeden bir zat gelmiş. Ya Resulallah, anacığım için arkasından hayır yapmak istiyorum. Faydası olur mu ya Resulallah? Evet buyuruyor aleyhissalatu vesselam. Anacığın için arkasından hayır yapacaksan, babamız için de aynı şey, dedemiz için de aynı şey, bütün geçmişimiz için aynı şey. Evet, sana mutlaka faydası olur ama su hayrını tercih et buyuruyorlar aleyhissalatu vesselam. Su hayrını tercih et. Hemen gitti, bir kuyu kazdırdı. Bu benim anacığım için ümmeti Muhammed'e vakfediyorum. Hayrı, onlara, onlara, efendim onlara veriyorum, ihsan ediyorum buyurdular. O günün dünyasında kuyular kazılıyor, sular oradan çekiliyordu. Kendisi öleli, Mimar Sinan'ı hatırlayın. Pır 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 durmadan hasenat. Camilerde namaz kılındıkça, ezan, minarelerde ezanlar okundukça, hastanelerde hastalar tedavi olundukça, o köprülerden insanlar geçtikçe, efendim o medreselerde talebe-i ulum yaptıranların ve Mimar Sinan'ımızın amel defterine hayır ve hasenat durmadan pır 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 altı yüz yıldır durmadan uçuyor.